Süper. Merhabalar Dinçer.
Merhaba Rıza.
Şimdi dijitalleşme deyince Peryön'deki çalışma grubumuzda birlikte olmaktan en zevk aldığım arkadaşlarımdan birisi olarak seninle bu sohbeti yapmaktan büyük zevk alıyorum. Neden?
Teşekkürler. Aynı zevk benim için de geçerli.
Çünkü sürekli araştırmalarla, donelerle, bilgilerle bizleri besliyorsun. Onun için senin bu konudaki görüşlerin, ne olup ne bitiyor, bir sohbet etmeyi ve bunu bizi izleyenlerle paylaşmayı çok arzu etmiştim. Kısaca ama önce bir seni tanıyalım. Kendin hakkında biraz bize bilgi verirsen sevinirim.
Tabii ki. 50 yaşındayım. Evli ve bir çocuk babasıyım. Çocuğum, oğlum profesyonel performans sporcusu, yüzüyor. 93 yılından beri kurumsal iş hayatının içerisindeyim. Bankacılık ve sigortacılık deneyiminden sonra uzun yıllar, 2014 Nisan ayında Mercer'ın Türkiye operasyonlarının başına geçtim. Ve 6 yılda geride bıraktım bu süre içerisinde ve bu görevimi de sürdürüyorum, sürdürmeye devam ediyorum. Bu 6 yılda da tabii ki özellikle de son 3 yılında ülke olarak, dünya olarak çok önemli değişiklikleri yaşıyoruz, dönüşümleri, değişimleri yaşıyoruz. Bugün de aslında biraz olsun tartışma imkanı bulacağımız teknolojik değişim ve dönüşüm tabii ki bunlar içerisinde sanıyorum en önemlilerinden ve hatta en hızlılarından, öyle ifade edebilirim.
Peki ne oluyor? Ne olup ne bitiyor dijitalleşme anlamında?
Aslında hani pandemi kesinlikle bir dönüşümü hızlandırıcı etki yarattı bir kere. Yani bu tartışmasız. Şimdi iş sürekliliği tehdit altında ve bu yeni dünyada işin sürekliliğini sağlamaya çalışıyoruz ve zorlu bir dönemden geçiyoruz. Beraberinde gelen ekonomik belirsizlik dünyanın dört bir yanında şirketlerin mevcut ve geleceğe yönelik çalışma modellerindeki dönüşümü ve buna bağlı stratejilerin hayata geçişini de aslında hızlandırdı. Yani bu zorlu dönem, biraz buraya girmek istiyorum aslında kısa da olsa, kurumlar için çalışanlarının fiziksel, zihinsel ve finansal refah düzeyinin en önemli konular olarak karşımıza çıktığı bir dönemdi aslında. Çalışanlar da işverenlerinin öncelikle sağlık konusundaki desteğini hissetmeyi ve işleriyle ilgili alınacak kritik kararlara yönelik görüşlerin alınmasını bekliyorlar. Yani aslında işverenler dönüşüm sürecini yönetirken şirketlerin amaçlarını ve çalışanlarının hem mevcut hem de gelecekteki değeri konusundaki sorumluluklarını da yeniden gözden geçiriyor. Biz 2020 ile ilgili küresel bir araştırma yaptık. Bu aslında bizim 5. araştırmamız. Küresel yetenek eğilimleri ile ilgili yapıyoruz bu araştırmayı. Bu araştırma bize şunu söylüyor.
Çalışanların %61'i işverenlerin sağlık konusunda yatırım yaptığını düşünüyor ve kurumlarına güveniyor. %34'ü işlerinin önümüzdeki 3 yıl içinde yok olacağını düşünüyor çalışanların. Ve %55'i de işlerinin, biraz yavaş yavaş herhalde teknolojiye de giriş yapacağız, İşlerinin otomasyon nedeniyle değişmesi durumunda şirketlerinin kendilerine yeni beceriler kazanma olanağı sunacağını düşünüyor, öngörüyor. Burada güzel haber şu aslında, üçte biri.
Şimdi bir dakika. Üçte bir dakika. Üçte biri ne diyor? Üçte biri diyor ki hani yok olacak diyor.
Üçte biri işlerin önümüzdeki 3 yıl içinde yok olacağını düşünüyor çalışanların.
Yarısı da diyor ki ben yapayalnız kalacağım bu süreçte diyor.
Yani kabaca %45'i de evet yalnız kalacağım diyor.
Yani yarısı destek verecek diyorsa diğer yarısı.
Sadece çalışanların %55'i kurumların reskilling konusunda kendilerini destekleyeceğine inanıyor.
Wow.
Bunlar evet yani ama güzel haber şu, executive'lerin, tepe yöneticilerin çoğu aslında durgunluğun hakim olduğu bir dönemde olsa dijital dönüşüme yatırım yapmaya devam edeceğini söylüyor.
Eyvah, iş başa kaldı. Yarı yarıya.
Bu önemli. Ya ve sadece hani yanlış hatırlamıyorsam yöneticilerin sadece %29'u dijital dönüşümle ilgili yatırımlarını yavaşlatacağını söylüyor. Durdurmak söz konusu değil ama tempo biraz yavaşlayacak. %34'ü otomasyona yatırım yapacağım diyor.
Peki merakımdan global derken ne kadar global? Türkiye'nin trendlerine uygun mudur sence?
16 farklı coğrafyayı kapsıyor.
Okey, anladım.
16 farklı coğrafya ve 9 ana iş kolunu, endüstriyi kapsıyor. Bu sene 2021'de yapacağımız çalışmada Türkiye'yi de işin içine dahil ediyoruz.
Okey.
6.
Süper.
çalışmamızda. Ve çok da heyecanlıyız. Biz hatırı sayılır ve önemli bir katılımı da elde edeceğimizi düşünüyoruz. Ama burada esas söylemek istediğim önemli konu şu, konu değişim ve dönüşümse burada lider ve başarılı kurumların ne yaptığına da bir bakmak lazım. Burada lider ve başarılı kurumlar çalışanlarını ve müşterilerini aslında analitiklerden ve içgörülerden faydalanarak dinliyor. Bu bence önemli. Yani çalışanları en çok nelerin başarılı ve enerjik hissettirdiğini önemsiyor ve anlamaya çalışıyor. Ve şirketlerin ekonomiyi ve öyle ifade edelim, bizim bu sene kullandığımız bir tabir, empatiyi etkili bir şekilde dengede tutmak için neler yaptıklarını da not ederek geleceğe yönelik aksiyon alıyorlar. Lider ve başarılı şirketler. Yani araştırma gösteriyor ki aslında bizim araştırmamız, kararlarının merkezine empatiyi koyabilen, yani dinleyen, çalışanını dinleyen, müşterisini dinleyen, analitiklerden ve içgörülerden beslenen şirketler bu süreçten başarılı çıkacak. Buna da inanıyoruz.
Tabii dönüşüm adapte olup olmamakla ilgili bir şey değil. Yani en iyi nasıl adapte olunabileceğiyle ilgili bir konu aslında dönüşüm. Çünkü şirketlerin öncü konumlarını yitirmemek için çalışma hayatında şu anda fiilen bulunan tüm jenerasyonlar için yeni beceriler kazandırmaya yatırım yapması gerekiyor. Ve hani şirketler bugün insan davranışları ve bilişleri hakkında aslında geçmişe göre çok daha fazla bilgiye de sahip. Teknolojinin de desteğiyle. Buradaki konu bu bilgileri nasıl toplandığı ve bunların ışığında nasıl davranıldığı. Yani adil ve etik bir değerlendirme de gerekiyor. Teknoloji hayatımıza girdikçe çok daha fazla veriye ulaşma şansını yakaladıkça. Yani 20 yıl aşkın bir süredir devam eden bir insan kaynakları dönüşümü var aslında belki de. Ama halen sanıyorum orta düzeyde bir başarı elde etmiş görünüyoruz.
Doğru.
Şirketlerin insanları ve performansı neyin tetiklediğine ilişkin bilgilerini güncellemeleri ve tipik insan kaynakları modellerinden de o yüzden çok daha hızlı bir şekilde belki uzaklaşmaları gerekiyor bu önümüzdeki dönemde. Burada da aslında
Şimdi iddialı, iddialı, iddialı cümleler bunlar da nasıl yapılacak bu?
ya evet şimdi şöyle söyleyeyim, hani konumuz HRTech. Buradan teknolojiye o zaman biraz daha giriş yapalım. Ve diyelim ki aslında işimizi hani Mercer olarak söylemimiz bu, bilimle anlamlandırmamız gerekiyor. Sense with science diyoruz aslında biz buna. Yani yakında sanıyorum herhalde sen de ben de yani veya çevremizdeki arkadaşlarımız Siri'ye şu soruyu sorsa cevabını bulabilir. Hakkımda bildiklerine göre hangi şirkette başarılı olacağım? Yani artık o kadar çok bilgimizi paylaşıyoruz ki
Wow.
bunu görebiliriz belki de bir süre sonra. Yani yeteri kadar datayla beslersek Siri'yi, public verilerle, bazı davranışlarımızla, davranış analitiğiyle sanıyorum belki de Siri bize bunu söyleyebilir, kim bilir.
Wow.
<clears throat> Ama şimdi bilimini anlamlandırmak ne demek aslında? Şimdi veri ve dijitalleşmenin aslında şirketleri dönüştürmesiyle oyunu değiştirmek için aslında parmaklarımızın ucunda bol miktarda şey var, bilgi var, içgörü var. Buradaki zorluk aslında şirketler için önemli olan soruları yanıtlamak için bu gücün nasıl kullanılacağı. Yani yapay zeka ve otomasyon sanıyorum işin zor kısmını biraz da olsa geride bıraktı. Henüz arzu edilen seviyede bir değil belki ama yapay zeka şu anda birçok alanda kendi başına kararlar alıyor, alabiliyor. Bu nedenle de etik uygulamaları sürdürmek ve empatiyle kararlar almamızı sağlamak için Yani kendi içinde bulunduğumuz pazarı ve insanları algılama yeteneklerimizi geliştirmek çok önemli. Ama gerçek fırsat insanların verilerle ilgili becerilerinde ve sezgilerinde bir artışla geliyor aslında. Fırsat orada. Yani iş gücü sorunlarının ötesini görme bence ve şu anda kullanılabilir hale gelen verilerden artık eyleme geçebilme. Bunları aksiyona dönüştürebilme. Burada da o aksiyona geçmeyi sağlayacak intelligence için bilimsel bir yöntemi uygulamaya ihtiyacımız var. Yani aslında söylemek istediğim şey şu, hani buna iş gücü bilimi dersek, bunu bizim kucaklamamız lazım. Çünkü heyecanla belki de merakla beklenen bir nasıl söyleyeyim devrimin ortasındayız bence. Bir teknolojik devrimin ortasındayız. 10 yıl önce iş gücü analitiğinin ortaya çıkışı işletmeler için, şirketler için ileriye dönük atılımlar vaat ediyordu. Katkısı oldu mu? Oldu. İdeale ulaştık mı? Belki henüz ulaşmadık ama insan sermayesi yönetimi sistemlerini uyumlu hale getirmek, veri sınıflandırmalarını yapılandırmak ve oluşturmak için third party teknolojilerden yararlanmak adına yaptığı yatırımlar neticesinde artık kullandığı verilerde veya göstergelerde daha anlamlı görünümlere sahip olmaya başladı. <clears throat> Yani o prediktif analitiklerle donanmış kuruluşlar odaklarını analitikten ölçülebilir değer elde etmeye ve organizasyon genelinde yetenek yönetimi uygulamalarını geliştirmek için pazar algılama ve pazar algılamaya ihtiyaç duyuyor ve geliştirmeleri de buraya kaydırıyor. Şimdi biz 10 yıldır,
Yani şunu duyuyorum ben aslında. Pardon, çok pardon, şunu diyeceğim. Yani müşteri deneyimi anlamında galiba çalışan deneyiminden evet ama çalışan deneyimi konusunda galiba aynı teknolojiler daha kullanılmıyor.
lütfen, lütfen. Bir deneyim ekonomisinden bahsediyoruz değil mi uzun süredir?
Yani ben somut tabii çok hakim değilim.
Emekleme safhasında evet.
Ülkemizde şu an özellikle mobil telefona inmiş çalışan deneyimi odaklı nasıl teknolojiler var bilmiyorum.
Açıkçası bu konu en önemli gelişim alanlarından bir tanesi. Hani bunu söyleyebilirim. Burada kat edeceğimiz çok yol var. Ama şunu söyleyebilirim. Hani sevindirici gelişmeler var mı? Var tabii ki. Şimdi biz şirket olarak yaklaşık 10 yılı aşkın bir süredir bu tartışmanın içindeyiz. İnsan kaynakları şu anda içinde bulunduğumuz dönemde verileri aslında değer zincirinin üst kısımlarına taşıdı, taşıyabildi ve taşımaya da devam ediyor.
Ve tahmine dayalı analitik kullanımı da insan kaynaklarında Rıza son 5 yılda 4 katına çıktı. Biz 2016'da yapmış olduğumuz araştırmada bu oran, yani tahmine dayalı analitik kullanımı %10'lar seviyesindeyken 2020 araştırmamızın sonuçlarında bu oran %39'a çıktı.
Gerçekten.
Ben 2021'de Türkiye'de bu araştırmanın bir parçası haline getirdiğimizde ortaya çıkacak sonuçları heyecanla bekliyorum ama hani bir iki örnek verebilirim. Asya bu konuda daha gelişim halinde, daha fazla gelişime ihtiyacı var. Çünkü bu oran Çin'de %18, Hindistan'da %28, sanıyorum Hong Kong'da da aynı oranlardaydı. Ama
Bu şey mi? Bu şey mi Dinçer? Hani benim datamı toplayıp benim ne zaman işten kaytaracağım, hastayım diyeceğim, işe geç geleceğim, bunları mı tahmin ediyor?
oraya kadar belki gidebiliriz ama birazdan onda da geleceğim. Çok enteresan, çok enteresan konu başlıkları var orada. Ya inanılmaz. Yani şunu söyleyeyim. Compensation paketlerini kişiselleştirmeden belli bir çalışma grubuna yapılacak dokunmanın sonuçlara katkısının ne kadar artışla nihayete ereceğini tahminlemeye kadar gidiyor aslında.
Anladım.
Ama Avrupa'da bu oran ve Amerika'da daha yüksek.
Okey, anladım.
%50'lerin biraz üzerinde. Ama esas kritik konulardan bir tanesi şu sanıyorum. Bu herhalde insan kaynakları profesyonellerinin uzun zamandır aslında mücadelesini verdiği şeydi. Executive pozisyonların, tepe yöneticilerin %61'i, 60'tan fazlası aslında karar verme sürecini bilgilendirmek veya karar verme sürecini desteklemek için bu tip analizleri kullanmanın etki yaratan bir numaralı insan kaynakları trendi olduğunu söylüyor artık. Şimdi bu önemli.
Fakat burada bir şeye gireceğim. Geçenlerde bir başka sohbette de bunu kullandım ama bir podcast'te şöyle dedi konuşmacı. Aslında dedi, insan kaynaklarını yöneticilerin beynine yerleştirmemiz gerekiyor dedi. Çünkü insan kaynakları data analytics olacaksa ve bu bir ara yüzle yöneticinin önüne içgörü veya bir ekranla gelecekse o zaman
Katılıyorum. Biz görür müyüz bilmiyorum ama belki de olabilir.
anlatabiliyor muyum?
<laughs>
<laughs>
Ya <laughs> bu güzeldi gerçekten. <laughs> Ya belki nasıl söyleyeyim, artık yavaş yavaş daha etkin teknoloji kullanımıyla hani bilim adamlığından storyteller'lığa doğru da geçiyor aslında
Doğru.
insan kaynakları. Çünkü yani insan kaynakları ve şirketler arasında öncelikler konusunda bu sene bugüne kadarki en yakın uyumu gördüğümüzü sanıyorum söyleyebiliriz.
Doğru.
Hatta bu sene IBM'in Global HR direktörünün söylediği bir laf var. Yani pek çoğumuz belki de okumuşuzdur, görmüşüzdür. Çok etkileyici. Bundan önceki krizlerden bizleri kurtaranlar CFO'lardı ama bu krizden bizi kurtaracak olanlar CHRO'lar olacak dedi. Şimdi bu, evet,
Wow, çok iddialı. Güzel, güzel bir laf.
çok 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 önemli aslında, hani insan kaynaklarının her geçen gün teknolojiyle birlikte şirket içerisinde ne kadar stratejik bir konuma geldiğini de ifade eden önemli bir şey aslında, mesaj.
Doğru. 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 Peki şimdi aklıma gelen anlamsız bir soru ama paylaşmak istiyorum. Yani şimdi bir şirket dijitalleşmezse öndeki tehdit belli. Verimliliğini kaybedeceği için yok olup gidiyor. Hani bu kadar net. İnsan kaynakları yeterince dijitalleşmezse ne olur peki? Yani eski bildiğimiz yöntemlerle gitsek ne olur?
Başarısız olacağım şüphesiz. Çok kısa ve öz ve net.
Yani çünkü çalışanlar memnun olmayacaklar, deneyim kötü olacak, iyi çalışan kalmayacak falan bir döngüye girilecek yani.
Kesinlikle.
Doğru. Çok net. Çok net.
Hatta şöyle, ya şimdi mesela şöyle bir şey söyleyebilirim. Şimdi insan kaynakları liderlerinin yarısından fazlası artık yani bu sene için, içinde bulunduğumuz sene için söylüyorum. Tepe yöneticilerin en temel ihtiyaç duyduğu önemli talentla ilgili sorulara cevap veriyor teknolojinin desteğiyle ve yani bu konular önemli konular. Nasıl konular? Yani neden bir takım yüksek performans sergilerken diğeri halen bir struggle içerisinde struggle ediyor? Şimdi bunun cevabını analitiklerle, tahminlerle verebilme seviyesine geldiğimizi, tabii ki daha da yol var ama ve gelmeye devam ettiğimizi söyleyebilirim. Ya da şirketime katılımın ana itici gücü neler? Ya da cinsiyete ve ırka ve hatta etnik kökene göre ne ölçüde ücret eşitsizliği var şirketimde? Ya da toplam ödül programlarım çalışanlarım tarafından nasıl kullanılıyor?
Çok doğru.
Ya da az önce senin söylediğin şey, önümüzdeki 6-12 ay içerisinde kimler ayrılacak? Ya da hani veriye dayalı içgörülerle global bir şirketse bu, sağlık hizmetleri harcamalarını anlamak ve daha iyi yönetmelerine yardımcı olmak konusunda inanılmaz bir içerik sağlıyor. Ya da başka bir konu, kritik yeteneğim ne zaman emekli olur diyor. Ya da buradan ne zaman ayrılır diyor.
Ve ilginç şu değil mi? Bütün bunu bilecek data var elimizde. Yeter ki kullanmak istiyor muyuz, istemiyor muyuz?
Var. Evet, her geçen günde gittikçe zenginleşiyor.
Bu ama ciddi bir, evet.
İşte bu giderek bu biraz önceki örneği bağlayacağım. Mesela bir arkadaşım, sevdiğim bir eski meslektaşım CFO istifa etti geçen sene, ayrıldı. Gitti Data Analytics üzerine master yaptı. Dedi ki bundan sonra dedi ben CFO olarak işimi anca Data Analytics'ten anlayabilirsem yapabilirim dedi. İddialı bir yaklaşımdı. Biliyorsun hani muhasebeydi, vergiydi vesaireydi. Sonunda geldi. Mesela belki HR da aynı trendi izleyecek. Datayı okuyamayan, doğru app'leri uygulayamayan, şirketine içselleştiremeyen HR'cılar için sadece çalışanları koridorlarda dinlemek mümkün olmayacak. Çünkü koridor da kalmadı artık.
Katılıyorum. Belki şöyle söylemek yanlış olmaz. İlerlemeyi hızlandırmak için insan kaynaklarını yeniden tasarlamamız gerekiyor. Yani projelere ve önceliklere yakın kalmak için insan kaynaklarının analitik ekiplerini işletmeye entegre etmesi gerekiyor. Ve neden peki?
Şimdi süremiz çok şey oldu Dinçer.
Çünkü
Onun için şey yapacağım. Bir soruyla yani toparlayalım istiyorum. Kusura bakma sözünü kestim gibi oldu ama aynı yerden ne olur devam.
peki tamam. Ya ben kaptırdım mı gidiyorum. Aslında konuşacak çok konu var ama belki başka bir seansta yaparız.
Aynen ben de öyleyim. Ben de öyleyim. Peki hocam bütün bunlar bütçe de gerektirmiyor mu? Yani şimdi bir sürü genç profesyonel bizi dinleyecek, bir sürü şirketlerin çok değerli insan kaynakları yöneticileri bizi dinleyecek ve diyecekler ki oh olsa da hani vardı da yapmadık mı? Bütün bunlar beraberinde belli bir hani bilgisayar altyapısı, yani İK direktörlerin en yakın dostu bundan sonra meslektaşı herhalde teknolojinin başındaki arkadaşlar olacak falan filan bilmiyorum. Veya en büyük engeller oradan gelecek bilmiyorum. Ama ne yapacak insan kaynakları? Bütün bunları bilmek hangi engelleri aşarsa?
Ya haklısın. Hani bütçe gerektirmiyor mu dedim mesela. Böyle bir dönüşüm tabii ki önemli bütçeler gerektiriyor. Hani sen de bu ve benzeri konuları çok yakından takip eden birisin. 2019'da başarısız dijital dönüşümler nedeniyle tahmini gelir kaybı dünya genelinde tahminlere göre 900 milyar dolar.
<laughs> O zaman hiçbir şey yapmadan beklemek daha acısız bir ölüm olabilir.
Ama yani değişim kaçınılmaz ve bu değişime kayıtsız kalmamak da gerekiyor.
<laughs> Doğru.
Burada tabii ki zorluklar var. En önemli zorluk belki de şu. Şimdi öyle enteresan yeni bir dünyayı konuşuyoruz ki. Şöyle bir örnek vereyim son olarak. Şu andaki şirketimizdeki insan kaynağı gücümüzle müthiş başarılı sonuçlar elde etmiş olabiliriz. Ama bu pandeminin de hızlandırdığı bu dönüşümle birlikte yeni dünyadaki yeni koyduğumuz stratejilerle belki de bazı işlerimizden çekileceğiz bu dönemde.
Bazı yeni inisiyatifleri hayata geçireceğiz. Burada sahip olduğum insan kaynağının olgunluk seviyesi, maturity'si bu yeni strateji için yeterli olacak mı? Yani benim yeni stratejimdeki ihtiyaç duyduğum yetkinlik setlerim neler? İçerideki yetkinlik setlerim ne? Aradaki gap ne? Bunların konuşulması gerekiyor. Ama ben pozitifim. Yani şöyle söyleyeyim son olarak. Ben burada şirket yöneticilerinin cesur kararlar alacağını düşünüyorum. Bu konuda geride kalmamak için, ligin dışına çıkmamak için bu adımların artması gerekiyor ve o yüzden de öğrenmeye, learning'e, dijital öğrenmeye özellikle ve reskilling'e çok önemli kaynaklar aktarılacağı kanaatindeyiz. Araştırmalarımızdan elde ettiğimiz sonuçlar da aslında bunları destekler nitelikte Rıza.
İşte biz de buna vesile olalım istiyoruz. Çünkü esas en büyük engel beynimizdeki engeller, değişime direnmek.
Evet.
Direndiğimiz sürece kaybetmeye mahkumuz. Yani bir söz vardır.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Taş bitti diye taş devri bitmedi. Hala taş var dünyada ama insanlık taş devrinde değil. Yani bu da aynı şekilde. Hangi yöntemler vardıysa o yöntemler hep devam edecek. Ama yeni teknolojiye bronz veya işte ne bileyim neyse o zamanki teknolojiyle bugünkü paralelliği metaforik olarak nasıl kurmak gerekiyorsa onu içselleştirip kullanabilenler daha farklı bir geleceğe kucak açacaklar. Bizim de PERYÖN olarak amacımız bu serilerde aslında bütün bizi dinleyenlerdeki bu özgüveni, açıklığı, bu konudaki merakı, ilgiyi arttırabilecek bir nebze katkıda bulunmak.
Haklısın. Yani ya şöyle hani gençlere, arkadaşlarımıza hani mesaj vermek veya belki de bir konuda altını çizmek isterim aslında.
Ekleyeceğim başka bir şey ne var Dinçer? Evet.
Şimdi belirsizliğin yaşadığımız çağın en önemli olgularından biri olduğunu sürekli söylüyoruz.
Tabii.
Hani hiçbir şeyin yerinde saymadığı, sürekli yeniliklerin pompalandığı bir dünyada yarın nelere gebe gerçekten tahmin etmek çok zor. Bilim ve teknolojinin ivmelenen gelişiminde de değişim parametreleri çoğalıyor. Değişimin rekabet avantajı olduğu dönemlerden bence değişimin yaşamsal olduğu gerçeğine doğru da böyle bir gidiyoruz, sürükleniyoruz. Değişim yaşamsal. Dönem. O yüzden de artık yeni kavramlar dönüşüm ve sürdürülebilirlik. Belirsizlik doğası gereği beraberinde fırsat getiriyor. Şüphesiz. Ve belirsizlik altında sürdürülebilirliği çözümlemiş kurumlar önlerindeki fırsatları da görebiliyorlar. Arkadaşlara şunu söylemek isterim. Peter Drucker'ın bir sözüyle belki bitirebilirim. Başarılı kariyerler planlanmamıştır. İnsanlar önlerindeki fırsatlara hazırlıklı oldukları için kariyerlerini geliştirirler. Bizim hep Bu konuda kendimizi sürekli bir gelişimin içerisinde tutuyor olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Dinçer. Çok keyifli, umarım verimli ve faydalı bir sohbet oldu.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Tekrarını yeni bir tanesinde yapmak dileğiyle diyelim o zaman.
Bence zaten şöyle tematik bazı konularda tekrar sohbete devam edelim. Hatta belki birkaç arkadaşımızı da alıp beraber yapmaya devam ederiz ümit ediyorum.
Süper. Süper.
Burada durabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum Rıza. Çok keyifli bir sohbetti.
Teşekkürler.